Gazete Magazin Yazdan herkese merhaba. Birbirinden özel haberler, röportajlar ve hiçbir yerde olmayan dumanı üzerinde taze görüntülerle bir kez daha karşınızdayız. Gündemimiz bir hayli yoğun. Dilerseniz hemen başlayalım ve Bodrum'a gidiyoruz. Zira Burcu Esmer Soy orada, Defne Samyer'in kızları orada, Fahriye Evcen orada, Survivor'ın şampiyonu Ogeday ve sır gibi sakladığı kız arkadaşı orada. Bakın kim nerede nasıl görüntülendi. Burcu Esmer Soy yakalandı. Sosyetik Güzel Dila Tarkan yakalandı. Evli mutlu çocuklu çift Burak Özçivit, Bahriye Evcen yakalandı. Güzelliğin ve makyajın kitabını yazan kadın, ünlü şef Arda Türkmen'in eşi Melodi Elbirliler yakalandı. Ne Samyeli'nin Defne Samyeli'den de güzel kızı Deren Halu, yakalandı. Kimler yakalandı? Gazete magazinden ne uçan, ne kaçan, ne de suda yüzen kaçabiliyor. Bodrum pahalı. Evet, Bodrum'da bir lahmacun ve bir ayran 1400 lira. Bura 1000 lira olur. Bura 2000 lira olur. 2250 lira falan olur. Bodrum'da su pahalı. Bodrum'da nefes almak bile neredeyse paralı ama ünlülerin bitmiyor Bodrum aşkı. Bir sezon başından bu yana Bodrum sahillerinin altını üstüne getiren gazete magazinden işte son 24 saate damgasını vuran magazin bombaları. orada. Popçusu, topçusu, türkücüsü orada. Haliyle sosyete de orada. Ve Dila Tarkan rengarenk bikinisiyle rengarenk yapıyor sahilleri. Tanıyor, tanımayan şöyle iki kelimeyle özetleyelim hanımefendi. Cemiyet hayatının tanınmış siması. Sosyetik bir güzel o. Modadan tutun da sosyal medya fenomenliğine kadar pek çok alanda bu güzel. Sosyetik güzel olarak da anılıyor. İşte o Dila Tarkan kız kıza geldikleri Bodrum'un mavi sularıyla buluşurken 39 derece sıcakta tip için suyun içinde keklik gibi sıçrıyor. Zıplıyor bedenini suya alıştırmaya çalışıyor. Suya dal. San mı dalmasam mı kararsızlığı yaşarken kız arkadaşları etrafına toplanıyor. Baldan tatlı dedikodu yok. O da Bodrum'da ama bir başına. Sevgilisi büyük aşkı Şükrü Öz Yıldız nerelerde? Zebra desenli bikinisiyle Bodrum sahillerinde kız kıza deniz plaj keyfi yapıyor hanımefendi. Son 365 gündür 7-24 yanında gördüğümüz Şükrü Öz Yıldız'ı bu kez yanında göremeyince haliyle bir kriz mi çıktı? Bu kız neden Şükrü? Şükrüsüz tatile çıktı soruları geliyor akla. Sibil'in şükrüsüz bu tatilinde hüzünlü halleri kaçmıyor gözlerden. Melodi Erbirliler buyurun size bir sosyet. Arda Türkmen'in eşi Melodi Türkmen de eşinden ayrı gelmiş Bodrum'a. Önce aile dostlarının teknesinde mavi tura çıkıyor. Olanca zarafetiyle kız arkadaşlarıyla birlikte plaj keyfi deniz keyfi yapıyor güzellik, makyaj üzerine bloggerlık yapan, kısacası güzelliğin kitabını yazan Melodi Hanım'ın tek kabiliyeti bu değil. Belli ki fotoğrafa da meraklı. Sörp yapan arkadaşlarının en havalı fotoğraflarını da 40 yıllık profesyonel fotoğrafçı gibi çekiyor. Ve Bodrum sularında bir başka yalnız güzel. Cu Esmer Soy. Dört ay önce davul zurna dünya evine girmiş, eşi Nazım Akman dilsiz adım atmaz olmuştu. Nazım Bey yanında olmadığı zamanlarda da Burcu'nun hep dilindeydi. İşte o Burcu hayret bir başına bo durumda. Daha doğrusu kız kıza. İkisi kız üç arkadaşıyla iskeleden kendilerini açıklara taşıyacak tekneye doğru yürürken gazete magazin kameralarını görüyor. Tam gelinin kızı Deren Talu yoga yaptı. Ruhunu ferahlattı ve ardından plaj kostümlerine kostümünü giydi, sahile indi. Plajlarda bir sağa bir sola turluyor Deren Talu. Denize girsen mi, girmesem mi kararsızlığında beline kadar sokuyor ve şen songuna uzanıp telefonla kaptırıyor kendini. Ya bugün de yok yok bu durumda. Kimi ararsınız orada, kimi sorarsanız orada. İşte bir şampiyon var sırada. Survivor'ın son şampiyonu. İki gün önce bir başınaydı Bodrum'da. Dilinde aşkı Zeynep vardı. Yıllar olsun gerçekten Zeynep'le çok güzel bir ilişkimiz var. Ama hani biz bunun medya önüne çok yansıtmayı sevmiyoruz. Hani e, o da daha böyle izole takılmayı seviyor, ben de aynı şekilde. ne yani olabildiğince kendi içimize küçük storyler atıyoruz. Onun dışında çok böyle e, herkes açık bir şekilde yaşamıyoruz. Onun da çünkü kendine ait, hani benim dışında da bir özel hayatı var. Onun da çok güzel bir aile yapısı var. E, o yüzden çok böyle bilinir, göz önünde olmak, Hani nazar vesaire bunlar da var. Hani daha dediğim gibi daha gizli, saklı hani bu şekilde. Normalde hani ben Bodrum Çeşme gibi yerlerde de tatil yapan biri değilim. ama ama dediğim gibi etkinlik olduğu için geldik. Hani bana kalsa daha arkadaşın sitesi, evet. işte 3-5 kişinin oldu. Zeynep Hanım nerede diye sormuştuk ısrarla. İşi var, gücü var, kızın diye konuyu değiştirmişti o Geday. Ama iki gün sonra Bodrum plajlarında buluştu. Geday, kız arkadaşı Zeynep yumru taşla, mavi sularda çocuklar gibi şey. Survivor'da deniz kenarında, oyun parklarında çok gördük o Geday'ı. Düzgün fiziğiyle, nice mankenden ve hatta vücut geliştirmeciden daha havalıydı. Yarışma bitti. Kendini salmadı. Hala çok formda yakışıklı. çıtı pıtı sevgilisi Zeynep her kül bedenli Ogeda'ya şaka yapmak suya etmek istiyor ama ne mümkün. Avatar Atakanlar, Tur abiler, Sercan Yıldırımlar, Hakanlar Nihatlarla mücadele etmiş, yıkılmamış ayakta kalmış Ogeda'yı kız arkadaşımı devirecek. Ege kız arkadaşına bak şimdi nasıl suyu atlayacağım eski rakiplerimi çatlatacağım diyerek iskeleden denize dalışı ayrı bir hava katıyor kendisi. Mükemmel bir atış. Ve ardından mavi sularda tekrar buluşuyor aşıklar. Love Story 145'i çekiyor. Ve Bodrum'da sezon başından bu yana yeni evlerine taşınmaktan denizi, güneşi, plajı unutan biçim. Murat Özçivit ve Fahriye Evcen çocukları Karan ve Kerem'le birlikte nihayet tatil sezonunu açıyorlar. Türk bükünde bir aile dostlarının meclisine katılmış durumda ünlü oyuncu minik oğlu Karan'la futbol oynuyor. Daha küçüğü Kerem'le de sürekli şakalaşıyor. topu bulundukları alanın dışına düşünce tişörtünü giyip Karan'ı kucağına alan oyuncu duvardan atlayıp Karan'ın topunu alıyor. Bu dakikalarda fark ediyoruz ki o karizmatik yakışıklı oyuncu biraz kendini salmış gibi hafif bir göbek çekiyor dikkati. Bildiğiniz gibi bu yazda magazinin kalbi Bodrum ve Çeşme'de atıyor ama kalabalıktan ve kameralardan uzak durmak isteyenler yatırımını yurt dışına yaptı. Bakın kimler sınırlarımızın ötesinde ev sahibi oldu ve lüks evleri için ne kadar harcadı. 100 yüzü olan Tarkan, 2 dakika 58 saniyede nasıl servet kazandı? Tarkan dev kazancını nasıl değerlendirdi? Hangi ünlü isimlerin peşinden gitti?